Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için herkesin yapabileceği çok kolay, öğrencilerin, yeni gelinlerin, herkesin hazırlayabileceği bir ana yemek tarifim var. Gerçekten çok lezzetli, mükemmel. Şöyle elimde tavuk kanatlarım var gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir sekiz yüz gram kadar tavuk kanadım var. Tertemiz yıkadım, ayıkladım ve orta boy büyüklükte bir fırın tepsimin içerisine aldım. üç tane patatesimi soydum, elma dilimi şeklinde doğradım. iki tane havucumu da aynı şekilde yine soydum. Boyutları aynı olacak şekilde doğradım. Ve üç tane sivri biberimi de aynı şekilde doğradım. İlave ediyorum. Bir tane kuru soğanı yine elma dilimi şeklinde doğradım. Ve beş diş sarımsağım vardı. Sarımsaklarımı da doğradım. Üzerine ilave ediyorum. Bu kadar kolay, basit, bütün malzemenizi hazırlayıp aynı tepside buluşturuyoruz. Ve şöyle bir demet dağ kekiğim vardı. Yemeğimize lezzetini katacak olan bu dağ kekiği. Bir tatlı kaşığı tuz, kimyon, pul biber, karabiber ve tavuk baharatım var. Bir tatlı kaşığı. Tavuk baharatını baharatçılarda sorduğunuz zaman tavuk baharatı diye satılıyor. Gerçekten çok lezzetli bir baharat. Ve şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımın içerisine bir su bardağı domates sosum vardı dolapta. Onu ilave ettim ve bir buçuk su bardağı suyunu ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Birazcık daha su ilave ediyorum. İyice karıştırdım ve bir kenara indiriyorum. Ve öncesinde tavuğumu elimle iyice ova ova bütün baharatların sebzelerle iyice bulaşması için şu şekilde iyice karıştırıyorum elimle. Gerçekten çok basit, kolay bir yemek ve bir o kadar da lezzetli bir yemek tarifi. Hemen bu şekilde hazırlayıp yanında bir pilav veya makarna ile birlikte servis edip sunabilirsiniz. Hiç yemek yapmayı bilmeyenler bile bu şekilde hazırlayıp en kolay şekilde sebzelerin de elinizde hangi sebzeler varsa tercih edebilirsiniz. Patates, havuç hiç fark etmez. Elinizde hangisi varsa ekleyebilirsiniz ve hazırladığım domates sosumu şöyle her tarafına gezdiriyorum. Bu kadar kolay, basit yemeğim hazır. Şöyle sosun her tarafına gelmesini sağlıyorum ve önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında arada bir kontrol edin. Patatesi ve eti pişmişse yemeğimiz pişmiş demektir. Yaklaşık bir kırk beş dakikanın sonrasında patateslerim şu şekilde gördüğünüz gibi lokum gibi pişmiş, etleriyle patatesiyle.
Yemeğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere diyorum. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Şöyle bir tabağın içerisinde patatesi, havucu ve soğanıyla birlikte tavuk kanatlarımızı servis ettim. Gerçekten mükemmel bir lezzet oldu. Gördüğünüz gibi altının sosuyla harika bir yemek tarifi. Ben sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.